Tık tık tık. Efendim baba. Kızım odana girebilir miyim? Müsait misin? Müsaitim. Heh. Ebeveynlere duyurulur.
Dur bir yapışmayın kıza. Şunun seksi dansını izlemek istiyorum, dur.
Çekilsenize.
<laughs> Çekil. Hey kıvırt bakayım. Flower'a bak be. Allah'ım yerlerde çöküyor. Twerk yer mi? Eğilip yapsana. Twerk yapmaya çalışsana bir. <laughs> Ya eline de kitap geldi yine. <laughs> Abi ben de yapmak istiyorum ama kameram açık. Çok kötü olur. Çok kötü olur ya. <laughs> Abi burada çok değişik çiftleşmeler.
Çok güzel. Hadi Saruhan. Hop. Abi be. Al bu dikmeyi buradan. Tut köprüyü şurasından. Tut köprüyü buradan. Diğer taraftan da al şuradan gücü. Hah. Ver. Hop. <laughs> İşte bu be. Güzel devam.
Helal be.
Adamsın.
O şekil geçti bir daha.
Böyle şah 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 alırım götürürüm.
Anne! Kaybol lan!
Oğlum sen salak mısın? Ne yapıyorsun?
Emekli 69 reddet. Senin şişman annen. Reddet koyayım. Ne? Abi inanılmaz, senin şişman annen diye bir şey geliyor ve ben kabul ettiğim için kaç olur bize? Vallahi Kemal'cim yani hallederiz ya, dert etme yani. Bunların normalde bana gelişi 300-500 ama ben sana 700-800'e çözerim. Sen rahat ol. Abi kızma ama oyuna geçecek. Lan! Ne demek kızma? <laughs> Allah Allah, niye kızayım valla, geçeceğim. Adamlar bir şey sorarken korkuyor. Abi Allah belanı versin, içimden gelmeni soruyorum ama. Yarın yayın var mı? <laughs>
Evet, az önceki umarım kötü klipler vermemişimdir. Şöyle mermiden kaçtım ya. Şöyle mermiden kaçtım abi. 3 tane mermiyi bacak aramla doşladım ya. Öyle
Saçmalık olmaz.
E atamıyorum da bu arkadaşı. Lan oğlum madem edilemeyeceksin niye giriyorsun? Vallahi kafanın üstünden vurup. Girmedim abi. Senin amacım ne? Abi. <laughs> Ya benim bacaklarım titriyor. Abi. <laughs> Ah. Ya ben oynayamam ki bunu.
Sevgilim. Dur kız belli etme.
Sen neredesin? Kafayı lan koyayım senin, Allah belanı vermesin senin ya. Arkamdan bir de beni dürtüyor ya. Kardeşim <laughs> bu ne bu? Şey mi?
Harika. Kırılır kırılır. Çok normal. Burada bu da bildiğim hesapladığım bir şey. Bu da buradan destek olmak zorunda. Ananın ki ama ha. Arkada niye seks müziği çalıyor ya? Montajer şunu da koysana. Puh emek hırsızı. Pis montajer. Üzerimden ne kadar çok ekmek yedin ya. Yeter ya. Vallahi telif atacağım sana lanet adam. Attığım söylediğim her cümleyi buraya ekliyorsun ya. Bıktım senden ya. Senin yüzünden insanlar yayına gelmiyor. Nasıl olsa montajerden izlerim diye. Pis herif. Şimdi ben başlık adı hemen Elraenn bana sallıyor diye çak. Hakkımdır lan, bir tane custom revolver vereyim değil mi Saruhan'a? Hemen hikaye düşün. Bir gün ansızın eve giriyorum ve bir paket, bir çanta, deri çanta eski, yıpranmış. Bu ne acaba diyorum. Bir açıyorum, içinde dayından diye bir mektup. Okuyorum ama söylemiyorum çete ne olduğunu. Mektubu bir kaldırıyorum. Altın kaplama bir revolver. Dayı, dayı diyorum. Ölmedi mi acaba dayı diyorum ben dermişim. Olga, Olga. Çat, çat. Nasılsın bebeğim? Günaydın Dima. Ne oldu Dimitri? Benim aklım hep fantazilere gidiyor. Sıkıntı o. Bak şunu yaparsam arkadaşlar beni tebrik ediyorsunuz, tamam mı? Bak bunu yaparsam beni öpüyorsunuz.
Yapmasan da öpecek insanlar tanıyorum ama.
Çıkış kapı kapı. Oh! Oh! Lan kodumun çocuğu seni. Ya bu ne gereksiz bir oyun ya. Çok gereksiz oyun ya.
Ha. Burada İbn Federasyonu vatandaşı için bilmesi gereken her şey var. Dinle patron, karım ve kızım kayıp ve kötü hissediyorum. Bu yüzden bu neler oluyor? Derhal işinin başına geç. Senin belanı s**. Ben de karım ve kızını arayacağım. Oğlum adam bana bu çocuğu dedi, ben de karın kızını arayacağım dedim. Teşekkür ederim patron dedim ya. Lan alo. Abi işinin başına geç diyor. Ben böyle nasıl çalışabilirim ya?
Nasıl fırlatıldığını koyarım. İlla fırlatmama gerek yok kardeş. E nasıl fırlatacağım ben bunu?
Senin baban da böyle yaramazdı.
Araya aldılar.
Eşşoğlu eşeğe bak, eşşoğlu eşeğe. Ağzını.
Bu bunu korusun. Bu bunu korusun. Bu da burayı korusun. Al sana köprü. Buraları da kuvvetlendiriyoruz. Bunları da buraya bağla. Bunları da buraya bağla. Al sana köprü. Ananın ki. Necla diye bir karakter yarattık şu an ya. Çok enteresan değil mi? Eightborn açıldığında kesinlikle bir Necla isimli karakter istiyorum. Biri oynasın be. Mia, Necla diye karakter açsana lan. <laughs> Ama lütfen Mia gibi konuşmasın. Daha böyle alfa konuşsun yani.
Kardeşim. Geliyorlar ama korkma, tamam mı? Savaşabiliriz. Tamam, çek silahını. Hadi oğlum.
Böyle herkes çatallı çatallı gırtlağından şarkılar söylüyor böyle güzel güzel. Anlamı yok yapıyor. Sanıyorsun ki ne ses var. Bekleyin lan. Boşuna mı 20 yıldır sigara içiyorum? Böyle hafif yarı balgamlı bir şekilde söyledim mi karizmatik oluyorsun. Bak sesim çatallı şu an. Yokluğunda. Klaf. Klaf da arkanda vokallik yapsın. O da şey yapar. <clears throat> Sen balgamsın direkt bence. Yarı balgamlı falan söylemiyorsun. Senin bayağı balgam konuşuyor orada. Arada bir müsaade etsin de sen konuş. Manyak, manyak bir yayın olacak. Harika, üstün, mükemmel. Çıldıracaksınız. Manyak bir yayın. Kaydır. Bir şey soracağım. Dünkü bir yayında niye sürekli götümü çekip Instagram'a attınız? Yani koskoca abicim tamam süper hatta hatalarım var. Güzel yerlerim de var. Onları mixleyip koyabileceğinize niye Instagram sadece benim götümle dönüyor abi? <clears throat> Ya insan böyle fantastik vuruşları koyar, bir şeyler yapar.
Habire göt habire göt, ben anlamıyorum bu işi.